Evet, Mami <clears throat> okuldan geldi bugün. <clears throat> Patatesleri yedi. Ondan sonra 3 tane şey yedi. Ne diyor ona o yuvarlak? Şekerli, tuzlu lokma. Şimdi de acı <clears throat> kısır yiyor şimdi. Doymadı, hızlı alamadı, patatesleri bitirdi. Şimdi de kısır yiyor Mami. Ana acı macı dinlemiyor. Mami ne oldu? Ağzın mı yandı? Ağzın mı yandı Mami?
Evet.
Ben biraz yiyebilir miyim?
Ben
Oo. Nasıl? Az bir acı değil mi? Azıcık acı değil mi? Birazcık acı değil mi Mami? Ben de yiyebilir miyim bir kaşık? Bir kaşık yiyebilir miyim Mami?
Yeniyor, yeniyor.
Yeniyor değil mi? Fazla acı değil yani, yeniyor değil mi? Oo maşallah. Dökme yere. Ha o bana. Hmm. Teşekkür ederim Mami.
Acı mı o?
Acı, birazcık acı. Birazcık acı.
Hiç o baba.
Su içeyim o zaman peki. İçtim. Birazcık acı. Aslında çok acı ama. Mami birazcık acı içtim. Su içtim. Sen daha yiyeceksin. Sen daha yiyecek misin? Kime bakıyorsun?
Bak abisi.
Kime bakıyorsun? Ha, Eray'ın abisi. Eray'ın abisinin bisikletin tekeri patlamış. Yiyeceksin daha. Bana bak. Daha kısır yiyeceksin daha. Ben bir kaşık daha yiyebilir miyim? Ben bir kaşık daha yiyorum ha. Tamam, yiyebilir miyim? Peki tamam, hadi sen ye. Hadi sen götür. Birazcık acıdır Mami bugün. Bu birazcık fazla acı değil, birazcık acıdır. Ama yeniyor yani, değil mi Mami?
Bana bak. Böyle tutacak.
Böyle tutulacak. Ha. Kaşığı böyle tutulur değil mi? Böyle tutulur, batırılır bir de bana veriyorsun. Peki, teşekkür ederim.
Elleme dedim.
Ha, elleme, ben anlamadım. Bir dahaki sefere sen dediğin gibi yerim. Tamam, sen şimdi ye. Yarasın Mami, yarasın. Afiyet olsun, götür.